Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda yanımda kuzenim Zeynep var. Bugün sizlerle beraber Nehir ve Ayşe'nin kanalı, Sihirli kanalında şöyle bir oyun oynayacağız. Minişlerle oynayacağız. Yanımda Zeynep var. Şimdi ben terliklerimi çıkartayım. Bugün babaannemlerdeyiz. Şimdi Zeynep, sen şunları kutuya koy. Gereksiz olan eşyaları. Ben de evi yerleştireyim, olur mu?
Olur.
Birazdan karşınızda olacağız. Oyunlar karşınızda olacağız. Arkadaşlar şimdi tarağımızı... Zeynep yatak vardı. Yatak nerede?
Yatağı almadım ben.
O zaman arkadaşlar yerde yatıracağız.
O hapları getir, hapları yatak yaparım.
Yer olsun. Baba ve anne. Diğer çocukları var. Tanıtayım. En küçük bebek.
O orta boy bebek.
Bebek. Hayır. Yeni doğmuş bebek. Konuşamıyor. Baba.
Ama o orta boy.
Baba.
Orta boy o.
Arkadaşlar olsun. Bebek dedik ya, anlaştık ya seninle öyle.
Tamam.
Arkadaşlar şöyle bir baba. Anne.
Ben
Ben göstereyim. Küçük bir tane bebeğimiz var. Diğerlerini en büyük abla. Ortanca abla. Ve en küçük abla. <clears throat> Şimdi arkadaşlar ben yerleştirirken Zeynep de bana yardım etsin. İçecek de getirmedin mi?
İçecek de yok. Evde bırakmışım birkaç şey. Eve koymuşum minişlerden birkaç şey.
Tamam arkadaşlar, şimdi hazırladık. Zeynep'ciğim düzgün ve kendi şeylerini al. Ben kendi oynayacaklarımı aldım.
Ben de aldım.
Ve geriye.
Gidelim.
Hoppa!
Ama karışıyorsun.
İşte böyle. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayalım. Minişler tatilde. Arkadaşlar minişlerimiz tatilde. Hadi bakalım. Çocuklar tatildeyken hangi yemeği isterdiniz?
Anne.
Efendim kızım.
Ben spagetti istiyorum.
O zaman aşağıya inelim. Hep beraber spagetti istediğimiz her şeyi yiyelim.
Ama spagettinin yanında kola alabilir miyim?
Kola değil. Koladan başka bir şey daha var. Ayran tabii ki de. Ayran alacağız hepimize.
Anne, anne ben de ayran istiyorum spagettilerin yanında.
Tamam kızlar, hadi gidelim.
Anne, ben mama istiyorum.
Tamam, sana da makarna alırız. Şimdi
Ne yapıyorsun?
minişler gezmede. Çocuklar şimdi karlarımızı eritmemiz için hadi yürüyüşe. Minişler uyuyor. Minişler sabah kahvaltısını yaptıktan sonra. Hadi. Ay sabah kahvaltısı da ne güzeldi. Çocuklar da gitmişler, <laughs> uzanıyorlar orada. Şimdi kalktılar. Çocuklar da yenge ve hala da, yenge ve dayı da. Şimdi yenge ve dayı. Dur bir ilk anne ve baba girer. Ne saygısızsın. Of. Ayakta durduramadım. Pardon. Hoş geldiniz tatlım. Hoş bulduk. Ne yapalım? Anne. Arkadaşlar oyunumuz bu kadar da görüşmek üzere.